A R N T V'den hepinize merhabalar. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar gazetecilerin sorularını yanıtladı. Kürdistan bölgesi sınırları içinde yer alan Zap'ta P K K'ye karşı sürdürülen operasyonların sonlandırıldığını açıkladı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bizlere destek olmak için bu yayını beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilinizi tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. Sözcü yazarı Deniz Zeyrek'in bugünkü yazısında aktardığına göre Hulusi Akar bir grup gazetecinin sorularını yanıtladı. Kürdistan bölgesi sınırındaki Zap bölgesinde on yedi Nisan'da başlayan Pençe Kilit Operasyonu tamamlandığını söyleyen Akar sözlerine şöyle devam etti. Zap arazisi Irak tarafında en zor, en sarp arazi. Derin vadiler, dik yamaçlar, çok sayıda mağara var. Orası bir anlamda P K K'nın konfor alanı haline getirilmiş. Savaş ağaları, terör örgütünün sözde elebaşları yerleşmiş. Bölgenin her tarafını E P ve mayın ile donatmışlar. Bunların hepsi başlarına yıkıldı. iki bin civarında mayın, altı yüze yakın mağara, sığınak imha edildi. Teröristler için hiçbir yer güvenli değil. Mehmetçiğin nefesi teröristlerin ensesinde. En son terörist etkisiz hale getirilinceye kadar terör bitti demiyoruz. Mücadelemiz sonuna kadar sürecek diyen Hulusi Akar, Suriye'nin kuzeydoğusuna Rojava'ya Türkiye'nin olası kara operasyonu planında değişiklik var mı sorusuna ise şu yanıtı verdi. Operasyon planımızla ilgili Cumhurbaşkanımız da biz de kendimizi bağlayıcı bir ifade kullanmıyoruz. Hak ve menfaatlerimizi korumak ve kollamak, güvenliğimizi ve savunmamızı sağlamak için ne gerekse yaptık, yaparız. Biz bunu diyoruz diye yanıt verdi. Hulusi Akar'a Suriye yönetimiyle birlikte bir hareket edilme ihtimalinin sorulması üzerine de bu görüşmeler sonrasında savunma ve güvenlikle ilgili sorunlarımızı giderebilsek, ihtiyaçlarımızı karşılayabilirsek gayet tabii dedi. Akar görüşme için geç kalındığı iddialarına da bunlar hadi deyince bir anda olacak şeyler değil. Bir sürü faktör, aktör var. Bunların makul mantıklı bir çizgide buluşmasıyla buluşma gerçekleşti, karşılığını verdi. Evet değerli dostlar, Hulusi Akar'ın açıklamaları bu şekildeydi. Bir daha görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. A R N T V ile kalın.